Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar bayağıdır çekmediğimiz bir videoyu çekeceğiz. Evet, TikTok'taki en korkunç canavarları izleyeceğiz. Bu videoyu çok seviyorsunuz arkadaşlar, o yüzden hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım bugün TikTok'taki en korkunç canavarlar kimler? O zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın şu an suyun altında bir adam var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda yüzen bir adam var. Aa, oradan bir el çıktı. Bu ne böyle? Oo, ele bakın. O nasıl bir el arkadaşlar, öyle gördünüz mü? Eli gördünüz değil mi? Şöyle bir el vardı. Bak bak bak, eli görüyorsunuz hatta değil mi? Arkadaşlar ne kadar korkunç bir el bu böyle ya. Daha önce hayatımda hiç böyle bir el görmemiştim, biliyor musunuz? Bakın. Arkada orada pembe bir canavar var. Bu kim ya? Bu arada bu karakterlerin isimlerini yorumlara yazın arkadaşlar. Çoğunun ismini ben bilmiyorum. Bakın burada pembe mor bir karakter var. Baya büyük bu arada ya. Oo, bize doğru koşuyor lan. Arabaya doğru koşuyor. Bakın burada da. Aa, bu nasıl canavar böyle? Araba çarptı son anda, gördünüz mü bunu? Arkadaşlar araba çarptı ama ne kadar korkunç bir canavardı öyle. Hiç görmedim ben daha önce öyle bir canavar. Bak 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 bak. Cartoon Cat'e biraz benziyor. Evet, biraz Cartoon Cat'e benziyor. Evet arkadaşlar, bu da pirana. Evet, görüyor musunuz? Bakın. Evet, orada adam pirana ile şu an başa baş kaldılar arkadaşlar. Şimdi adamı yiyecek bakın pirana. Oo! Daha büyük bir pirana geldi bakın. Pirana'nın ağzını gördünüz mü ya? Arkadaşlar bu da cartoon cat bakın. Evet, gerçek cartoon cat bu ya. Bakın gözleri ve ağızları bembeyaz arkadaşlar. Bu zaten cartoon cat, biliyorsunuz zaten Cartoon Cat'i. Aha, pencerenin dibine geldi arkadaşlar, bize bakıyor. Evet, şimdi kim var orada? O Slenderman mi bu? Oo, ne kadar... He, S C P. Arkadaşlar S C P karakteri görüyor musunuz? Bakın. Evet, S C P doksan altı bu arkadaşlar. Biliyorsunuz S C P karakterini biliyorsunuz zaten. Şöyle korkunç bir canavar arkadaşlar. Bakın S C P doksan altı oradaydı. Şu an kayboldu. Evet. <gasps> Bakın S C P doksan altı dediğim gibi. Evet, şimdi bakın altımızdan köpek balığı geçiyor, görüyor musunuz? Oradan bir köpek balığı geçiyor arkadaşlar, bakın. Aa, altımızda köpek balıkları var. Oo, göz... İnsan yüzünü gördünüz mü? Evet, bu da Siren Kafa arkadaşlar. Zaten Siren Kafa hepiniz biliyorsunuz. Bu bir Siren Head, Siren Kafa. Siren Kafayı bir... Aa, araba fırlattı bize ya. Mickey Mouse. Evet. Bu da Mickey Mouse arkadaşlar. Ama bu kötü Mickey Mouse arkadaşlar. İyi Mickey Mouse değil, kötü. Bak bak bak, araba fırlatıyor bize. Gördünüz mü? Arabaları fırlatıyor ya. Sen nasıl Mickey Mouse'sun ya? Mickey Mouse iyi bir karakterdi. Ama bu canavar olmuş hali arkadaşlar tabii ki de Mickey Mouse'un. Bu Mickey Mouse'un canavar hali. Aa, bu kim? Bu da Cartoon Cat. Arkadaşlar bu da Cartoon Cat değil mi ya? Bunun bir ismi vardı. Bunun ismini unuttum ya. Yorumlara hemen yazın. Cartoon Cat miydi? Neydi bunun ismi ya? İsmini unuttum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir karakter ama. Aha, o kim? Yine S C P doksan altı. Oğlum kafa atıyor arkadaşlar, kafa atıyor. Bu S C P doksan altı olabilir. S C P doksan altı arkadaşlar bence bu. Gördünüz mü, kafa atıyordu böyle. Tak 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 kafa atıyor arkadaşlar.
Bakalım şimdi ne yapacak, çok merak ediyorum. Siz de videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. İlerletmeden sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar bakın gördünüz mü, kafa atıyor ya. Bak bak kafa atıyor. Şöyle kafa atıyor. Bak bak bak. Aa! Bizi gördü. Kafasını nasıl çevirdi böyle? Çok korkunç bu ya. Arkadaşlar bu arada korkanlar varsa hemen videodan çıkabilir. Bak bak kafa atacak. Şimdi bak kafasını ters döndürdü, bize bakıyor. Evet, bir sürü S C P doksan altı karakteri var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dünyayı ele geçirmişler ya. Şehri ele geçirmişler bunlar. İnanamıyorum. Şehrin hepsini ele geçirmişler. Evet arkadaşlar bakın burası denizaltı. Bakın denizaltıdan, ooo, denizin altından hangi canavarlar geçiyor ya? Şu canavarlara bakın. Balıklar falan filan var arkadaşlar orada, gördünüz mü? Bak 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 balıkları görüyor musunuz? Orada balıklar var. Bence var ya korkunç bir canavar gelecek gibi şu an. Her an gelebilir arkadaşlar, şu an korkunç bir canavar her an gelebilir. Bak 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 balıklar geliyor oradan. Nerede bu korkunç canavar? Neredesin? Seni bulacağız. Korkunç canavar, seni bulacağız. Neredesin? Seni bulacağız. Bak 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 bir sürü balık geçiyor arkadaşlar oradan. Oo! Gördünüz mü? Geldi. Evet şu an biri kapıyı zorluyor. Kapıyı zorluyorlar arkadaşlar biri. Bak bak kapıyı zorluyorlar şu an. Acaba kim bu ya? Bu kim acaba ya? Ee, kimse yok burada. Nerede bu? Kesin var orada bir yere saklandı arkadaşlar. Birisi kapıyı zorluyordu. Burada bir yerde. Cartoon Cat olabilir. Huggy Wuggy olabilir. Oo! Bu kim? Lan şuna bakın. Böyle yapıyor. Şşş. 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 Evet bu da alev. Bakın alev adam bu da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alev gibi yanıyor. Her yeri, her yerinden yangın çıkmış. Siren kafaya da benziyor biraz. Ama her yerinde alev var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alev adam. Bu bir alev adam. Bakın. Aa! Bir anda normale dönüştü. Bir anda bakın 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 bir anda normale dönüştü. Arkadaşlar nasıl böyle normale dönüştü bir anda? Şuna bakın. Daha yeni her yeri yanıyordu ama şu anda her yeri normale döndü. Bak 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 görüyor musun ne kadar korkunç bakıyor. Şöyle bize bakıyor arkadaşlar. Evet, TikTok'taki bütün en korkunç canavarları göstereceğim şimdi size. Arabada biri mi var? Arabada biri var. Hayır. Evet. Arabaya bastı arkadaşlar. Ayağıyla arabanın üstüne bastı. Bakın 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 yine basacak. Bakın arabanın üstüne bastı. Evet. Aa, köpek balığı. Bakın köpek balığı var. Köpek balıklarını görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi birazdan... Oo!
Bakın şu an nasıl yakaladık onu. Şu köpek balığına bakın. Ne kadar gerçekçi arkadaşlar ya. Aynısı bu arada, o kadar gerçekçi ki. Bak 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 bak. Evet, bizi yedi arkadaşlar. Aa. Penceredeki adam. Arkadaşlar penceredeki adam bu. Bak bak, bir sürü var. üç dört tane var ondan. Olamaz. Hepsi de bizim odamıza gelmiş. Ne yapacağız şimdi ya? Hepsi bizim odamıza gelmiş arkadaşlar. Bak bak bak, bir tane bir tanesi orada. Diğeri orada. Bak bir tanesi de orada. Dört tane var, dört tane. Penceredeki adamlar gelmiş ya. Arkadaşlar görüyor musunuz şu penceredeki? Bak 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 bak, yüzlerine bakın. Aa, çok korkunç. Çok korkunç cidden. Hepsi şöyle bakıyor arkadaşlar. Bak. Lan korktum bir anda. Ha arkadaşlar. Bir dakika, biraz nefes alayım ya. Cidden gördüğüm zaman var ya çok korktum arkadaşlar. Neyse videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine TikTok'taki en korkunç canavarları izledik. Daha fazla bu tarzda videolar çekmemi istiyorsanız hemen videoya like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bakın şu an görmüş olduğunuz gibi şu an elimle gösterdiğim yerlerde yeni videolar çıktı arkadaşlar. Buradaki yeni videoları izlemeyi unutmayın. Bakın şu an elimle gösterdiğim yerde videolar var. Buradaki videolara tıklayın arkadaşlar. Şöyle tıklayın. Elinize şöyle tıklayın. Bakın şurada yeni videolar var. Şuradan da kanallarımıza mutlaka abone olun. Bakın şuradan da yeni videolar var. Buradaki yeni videoları hemen izleyin arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.